Hadi uyan artık.
Ya biraz daha uyusam.
Çok güzel bir gün bugün. Hadi erken uyan. Sana kendi ellerimle kahvaltı hazırladım.
Ay burası çok güzel kokuyor.
İşte ben sabahları böyle güzel kokarım. Hepsini kendim hazırladım.
Zeytinleri de mi?
Arka bahçeden.
Sizin evde erkekleri delirtmek bir gelenek herhalde Ayşe.
O beni aldattı diyorum, aldattı. Yazıklar olsun sana Rıza. Abi sana yazıklar olsun be, sen yengemi mi aldattın? Ha, duydun mu, yengemi aldattın. Pardon. Bakar mısınız? Size diyorum, size öyle sağa sola bakmayın. Tanışalım mı?
Tabii.
Numaramı vereceğim, yaz.
Tamam tamam hadi gir içeri, güldük eğlendik.
Bir dur be! Numaramı yazar mısın?
Söyle, söyle yazıyorum.
Aa çakala bak.
Ee, sıfır beş yüz on iki.
Evet.
Sen yaz yaz benim numaramı yaz sen.
Abi ben bir şey demedim. Abi ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim abi.
Korkma canım, hiçbir şey olmaz. Ben böyle tereyağından kıl çeker gibi ayarlarım erkekleri. Ruhları bile duymaz. Bak ama eğer sen sıkılırsan e, projeksiyon var. Acıkırsan yemek söyle, açlığın diner. Ya da istersen başka şeyler yapabilirsin.
Ben kitabımı okurum.
Sen tabii oku. Sen kitabını oku. Sen kitap okumayı seversin. Ben baklava yemeyi. Ama baklavayı öyle Antep'te değil, erkekte severim.
Erkeklere güven olmaz.
Erkekler beni bekleyin. Kerem. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Muktedir Hoca.
Muammer Hoca. Bir, iki, üç. Üç. En sevdiğim rakam.
Ayşe ne yapıyorsun? Kendine gel.
Bak Kerem, ben şimdi çıkıyorum. Eğer sıkılırsan projeksiyon var, film izlersin. Acıkırsan yukarı çıkar yemek yersin. İdare edersin yani sen bir şekilde. Ne yapıyorum ben ya? Bir, Kerem bencil. Dünyada görebileceğiniz en bencil insan hatta.
Kerem sadece ama sadece kendini düşünür. Güvenilmez. Evet. Kerem güvenilmez. İki. Güvenilmez. İnsanı yarı yolda bırakır bu Kerem. Kandırır. Öyle kandırıldığınla kalırsın. Üç. Saygısız ya. Saygısızsın sen Kerem. Sen saygısız bir insansın. Ya biri baksın bize Kerem. Sesime gel bak. Şıp şıpıma gel.
Ayşe! Allah! Ayşe!
Ah Kerem ah tut elimi.
Ayşe ne oldu?
Tut elimi tut elimi.
Aha, Kerem.
Ver şunu, şunu da ver, ver Volkan, ver, ver, ver kardeşim ver. Moral depolamak yok. Eğer moral depolamak istiyorsanız da önce bu ev temizlenecek, hijyenik bir hale gelecek. Ondan sonra haliniz kalırsa oynarsınız oyun.
Benim hiç iş yapacak halim yok. Zaten karnım aç.
Benim de ya, ben de çok açım.
E iyi o zaman. Ben size yemek yaparım.
Vallahi mı?
Vallahi. Ne istiyorsanız hadi söyleyin.
Köfte.
Makarna.
Tamam, köfte de makarna da yapacağım. Ama önce bu evi temizleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra tertemiz oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra oyun da oynarsınız. Vallahi oynatacağım size oyun. Ben de oynarım.
Daha da sağ.
Evet, daha da sağ.
Yerim yok artık, sağına kadar alayım.
Hayır, sağa gitmelisin. Bak daha güzel olacak.
Aşağıya alıyorum şu anda.
Tamam, o zaman aşağı doğru in.
Sığmadı buraya. Tamam. Oldu mu şimdi? Böyle iyi mi? Ha ama bir dakika, burası masraf hanesi. Bu sene sonu girdileri şu aşağı. Bu ikisini yer değiştirin. Böyle daha iyi değil mi?
İndir beni artık.
Dur dur, ne yapıyorsun?
Bırak, asansör çağıracağım.
Dur.
Of ay.
Durabiliyor musun ayakta? Güveneyim mi?
Bak duruyorum.
Hayır, duramıyorsun.
Dur, duramıyorum. Bir dakika.
Hem anlatıyorsun öyle de oldu böyle oldu ama arkamızdan vır vır gömmüşsün bizi.
Sen manyak mısın ya? O bardağı sen getirdin bana. Ayşe dedin, aldın böyle bana bardağı. <laughs> Bana sen böyle bardağı sen getirdin. Hepsi senin suçun.
Ben sana meyve kokteyli verdim.
Üzümü bol meyve kokteyli. Bütün üzümleri bana mı yedirdin Kerem? Çok mu üzüm yedin? <laughs>
Tamam gülme, gülme tamam. Gülme, ciddileşelim artık.
Bana, aa, aa, sırtım acıdı Kerem.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim. <laughs>
Ya orada birine sarsaydın, ya Ceyda'ya sarsaydın şirketin ortasında. Gülme, komik değil. Bir dakika.
Hı.
Ne yaptın sen?
Kerem, kadınların arasındaki ilişkiye erkekler karışmaz. Özel. Karışmayacaksın. Tamam mı?
Gelsene.
Geldim, anlat.
Sen de yanımda uyuyacaksın ama. Hadi yan...
Ne?
Aa, hadi yanıma yat.
Nereye?
Yanıma yat Kerem, uyuyalım. Çok başım dönüyor.
Ayşe yok. Ee...
Uzat kolunu, aç kolunu aç. Bak aç kolunu.
Tamam. Sen uyu sonra. Bir pijamamı giyseydim bari.
Yok pijama şey. Uyumam bak, yoksa uyumam.
Tamam. Ee... Sen uyuyunca ben kalkarım o zaman, tamam. Ayşe?
İyi geceler.
Size bir şey söyleyeceğim. Kardeşim, yaptığınız meyve suları çok kaliteli. Çok güzel. Aynen böyle devam edin. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Of. Kerem. Bir şarkımız vardı bizim Kerem'le. Neydi? Neydi o şarkı? Ha. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Pembe rüyalar nereye kadar Kerem? Şuraya bir oturayım bakalım. Of, bakalım bizim pembe rüyalarımız gerçekleşecek mi? Ay boşmuş. <laughs> Of. Kerem, batırdım her yeri.
Bravo. Dur. Anlaşıldı. İş başa düştü. Neyse, evde yıkamaya atarız onu.
Kerem geldi.
Kerem geldi.
Çorba mı içireceğim? <laughs>
Hadi bakalım. Aç ağzını.
Gözümü de yumayım mı?
He?
Aç ağzını yum gözünü. Aç ağzını yum gözünü.
Aç ağzını yum gözünü. Aferin. Uçak geliyor. Hadi bakalım. Hmm. Şifa.
Hmm, çok güzelmiş.
O zaman açıyorum. Ay heyecanlandım ben Kerem, kalbim küt küt atıyor ya, kusura bakmayın. Tutar mısın aşkım?
Hay Allah senin iyiliğini versin deli oğlan.
Allah belanı versin Volkan.
Ya Kerem sen nasıl bir insansın? Sen, sen...
Ay Samet şuna bak.
Hülya bak aynı seninkinden pişti oldunuz ha.
Ay Samet sus.
Oğlum, anneciğim iyi güzel yani hediyeni almışsın da e, annem yani onu burada açmasaydın değil mi? Burada sadece pastayı kesseydik de yeterdi yani.
İşte e, aşkımız, e, heyecanımız e, o kadar büyük ki <laughs> biz bizeyiz, yabancı yok diye. Ne olacak ki?
Ne diyorsun ulan?
Ben sana göstereceğim odaya inince. Sana giydireceğim onu. Ee, ne sormuştunuz?
Ayşe Hanım, Kerem Bey'e gece dışarı çıkma yasağı koydunuz, doğru mu?
Ay yok canım. Ben horozumu saldım çayıra, tavuğu olan düşünsün.
Aa, skandal.
Kerem Bey çapkınlık yapabilir mi yani?
Aa, skandal. Eğer Kerem öyle bir şey yaparsa ben onun gözünü oyarım. Onun saçlarını böyle tane tane yolarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?